Seçimin namusu ıslak imzalı tutanaktır. Eğer siz ıslak imzalı tutanağa sahip çıkarsanız ve bunu korur kollar zamanında ve gerektiği şekliyle genel merkezlere ya da seçim kurullarına iletirseniz yolsuzluk yapma şansları yok. Burada iki temel problem var. Birincisi, bazen şöyle bir uyanıklık yapıyorlar büyük partiler. Eğer yeterince eğitimi yoksa sandık müşahitlerinin bu tutanakları seçimden önce ya da sayımdan önce imzalattırıyorlar. Lütfen ve lütfen asla ve asla tutanakları iş bitmeden, sayım bitmeden imzalamayın. Birinci isteğim veya birinci ricam bu. İkincisi, bazen birçok parti olduğu için her birine tek tek tutanak veriliyor. Şöyle bir uygulama yapıyorlar. beş altı tane tutanağı alt alta koyup aralarına karbon kağıdı koyuyorlar. Tabii imzalandıktan sonra o karbon kağıdının dördüncü, beşinci nüshasına geçerken e, imza hüviyetini bir anlamda kaybediyor. İkinci önemli ricam, e, bu karbon kağıdına kesinlikle itiraz edilsin. Tek tek bütün e, tutanaklar e, mutlaka kontrol edilsin, rakamlar kontrol edilsin ve mutlaka ve mutlaka tek tek imzalansın. Bir üçüncü uyarım daha, bazen bir sıfır eklenebiliyor, eklenebilir. Yani e, mesela e, yirmi oy çıktı yerine iki yüz oy olabilir. Ne olursunuz rakamları tek tek inceleyin, tek tek bütün ayrıntılarıyla emin olun e, ve mutlaka ikinci, üçüncü göz de bunu onaylasın. Hani sizin baktığınız ya da gördüğünüz sayıyı yanınızdaki e, diğer arkadaşlarınıza da gösterin ve onaylatın. Eğer bunlar sağlam tutulursa e, ve bunlar e, parti merkezlerine ya da işte sandık kurulları, ilçe veya il seçim kurullarına bunlar giderken güvenli bir şekilde aktarılırsa asla ve asla bir yolsuzluk yapmaları mümkün değil.